Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Antalya yağmurlu. Aslında çok da güzel bir hava var. Yağmura da ihtiyacımız vardı. Bu yıl pek yağış olmadı. Normalde Antalya yağışlı geçmesi lazım kışlarının ama bu yıl yağış olmadı arkadaşlar. Bugün sabah yağmurlu bir havaya uyandık. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Yağmurunda, yazında, kışında her günün hayırlısını versin hepimize. Sukulentlerim burada arkadaşlar. Bilmiyorum, ben bu saksılarda bunların daha güzel göründüğünü düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Şunların güzelliğine bakar mısınız? Hatta şunun bir tarafından yavru da çıkmaya başlamış. Şöyle göstereyim. Bakın, görüyor musunuz? Şurada bir tane de yavru çıkmaya başlamış. Bu kampataçı da arkadaşlar ilk aldığımda kırmızıydı. Sizler de görmüştünüz. Ama şimdi yeşil ve kahverengi oldu. Bunun da saksısı çok güzel. Onu da peynir kutusundan yapmıştım. Böyle tulum peyniri satılan bir kutu var plastik. Ondan yapmıştım. O da çok güzel göründü. Küp görünümünde. Yani küp şekli görünümünde. Bunlar da gayet güzel büyüyorlar. Burada da prenses çamı çoğalttım. Onlar da büyüyor. Burada da diğer sukulentlerim, kaktüslerim var. Şöyle. Tabii ki burada on bir aylar. Şöyle geriden çekeyim. Bu da farklı bir kaktüs arkadaşlar. Böyle kardan adam gibi oluyormuş büyüyünce. Bakalım, ben de diktim. Şunların güzelliği çok güzel arkadaşlar. Bunlar çok güzel görünüyor gerçekten yani şöyle bakın. Bunlardan çoğaltırım belki. Gerçi aynı renk olup da çoğaltmanın da hiçbir anlamı yok.
Kalabalık oluyor. Farklı renk olsa belki sarısı olursa mesela rast gelirsem alırım. Ama bunları da çoğaltmanın hiçbir anlamı yok. Ne kadar çoğaltırsam arkadaşlar o kadar yer sıkıntısı yaşıyorum. Neyse ki bu penceremizin önü geniş de. Bakın. İki kırmızı da güzel aslında. Sadece fark arkadaşlar bunların söylediğim gibi bunun çiçeği daha küçük oluyor. Bunun çiçeği daha büyük oluyor. Ya hepsi de güzel işte. Çiçekleri sevdiniz mi? Hepsi de güzel görünüyor arkadaşlar. Ama gerçekten de güzel. Şunlara bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İlk defa izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.